Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minnoş ne isterse onu yapacağız. Evet Minnoş, ilk ne istiyorsun? Sen mi olayım? Tamam. Ben de zaten
Hayat şaşırtır hep zaten.
Bir önceki deneme kaydında bir kombin yapmıştım minnoşlu. Ayakkabılarım aynı kaldı. Evet, minnoş olsaydı PKXD'de bence böyle olurdu. Minnoş mutlu. Evet, başka ne istiyorsun? Motorla gezelim. Motorla mı gezelim? Tamam. Kombinim <laughs> değişti. Şunu giyelim tekrar. Bakın. Hı. Şimdi ne yapacağız? Dondurma mı istiyorsun? Havalar soğuk. Olmaz o. Tamam peki. Şimdi arkadaşlar dondurma yemeye gidiyoruz. Minnoş çok ısrar ettiği için. Şöyle yoldan geçerken ho ho diyelim. Acaba dondurmacı açık mı? Şimdi sana alayım. Neli istiyorsun? Bunu mu? Nereye geç? Dur şimdi seni. Ay dur, bir yerde yatırma yeri vardı. Kaybettim orayı şu an. Ha şurada. Ay.
Yedin, mutlu musun? Hasta olmazsın umarım. Neyse hastaneye gideriz. Bu arada yeni gelen motor çok güzel. Çünkü Minnoş da biniyor. Tipe bak. Başka ne yapalım? Ay. <laughs> Ne yapmak istiyorsun? Beni ne? Alışveriş merkezine mi gidelim? İnşallah beni batırmazsın. Burada durduruyorum. Geldik. Minnoş beni soktuğun hale bak. Şöyle. Pet. Bak pet alanı. Bunu alamayız ama bu paralı, bunu alabiliriz anca. Ay sıkıştık. Bunu almak istemezsin bence. Dur. Güzel olmadı. Bir de bunlar var. Ama bundan bizde var. Susamışsın. Susamışsın. Minnoş. Evde bunlardan var. Hadi gel. Minnoş hala gelmiyor. Minnoş. Uyan. Mahalle yıkılıyor hadi. Neyse buradan bir şey alacak mısın başka? Gel şey oynayalım. Minnoş karşıma gelir misin? Hı. Bin. O da bilmesi lazım. Hı. Uy. Fotoğraf çekinelim.
Beni bu arada yönden takip edebilirsiniz. Hoşuna gitti mi? Bunu da oynayabiliriz. Ama ben kendi kombinime dönmek istiyorum. Böyle kaldık ya. Değiştiriyorum ben. Kendi kombinime döneceğim. Sonra yine dönerim video kapanışında. Tamam. Başka ne yapalım? Dur bakalım. Bak burada eşyalar var. Belki hoşuna giden bir şey olur. Minnoş. Gel kucağıma. Ay keşke sen şuna binebilsen. Çok güzel olurdu. Ay. Bunlar sizin odanızda vardı zaten. Bak istediğim bir şey var mı? Ay. Yaptım yanlışlıkla. Ay. Hoş gel. Başka bir şey istemiyor musun? Bu 20 lira. Bakalım. Durduracağım, sesi açayım. Ayarlardan şeyi kapatayım. Şu efekt. Ay dur bir dakika, olmadı.
Hı. Piyano gösteri bu kadardı. Şimdi Minnoş ne istiyormuş? Bakalım. Ne istiyorsun Minnoş? Buz pateni yapalım. Evet. Tamam. Dans ederek gidelim. Hı. Minnoş oynamamızı istedi, bilmiyorum. Niye? Hı. Şimdi evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Yani daha fazla yapamayacağım çünkü özel bir durumum var. Yani isterseniz toplulukta bunu anlatırım, bilmiyorum. Bu yüzden burada videomun sonuna geliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.